Değerli izleyenler, açılış öncesinde Aktif Portföy Genel Müdür Yardımcısı Kıvanç Manzakoğlu bize eşlik ediyor. Kıvanç Bey merhaba, hoş geldiniz yayına.
Merhabalar, hoş bulduk.
Şimdi önemli kararların ve açıklamaların arifesindeyiz diyebiliriz. Fed ve Japonya Merkez Bankası az önce de belirttiğimiz gibi yarın faiz kararlarını açıklayacak. Öncelikle siz ne bekliyorsunuz? Bu toplantıda, Fed toplantısında adım beklenmese de Powell acaba piyasayı destekleyici açıklamalarda bulunmaya devam eder mi? Yoksa Jackson Hole toplantısına mı saklar bu açıklamaları?
Açıkçası Trump'ın son açıklamalarına kadar ben biraz daha güvercin bir Fed bekliyordum. Yani 25 baz puanlık bir indirim yapmasa da Eylül'ü net şekilde işaret eder. Daha sonra da zaten beklentiler dahilinde yıl sonuna kadar da 150 baz puan kadar da indirim olur diye düşünüyordum ama Trump son suikast vesaire gelişmelerden sonra oldukça sert açıklamalarda bulundu. İşte faiz indirimi ben gelmeden yapamazsın gibi borsalardaki yükselişin de birazcık önüne set çekmiş oldu. Dolayısıyla da ben biraz daha güvercin taraftayım ama çok güvercin olursa da Trump'ın karşısında kalacak ve siyasi bir kimlik de bürünmek istemeyeceğinden dolayı çok da net açıklama yapmaktan çekinecektir diye düşünüyorum. Son iki guvernörün yaptığı açıklamada hem Dudley hem Krugman bu toplantıda aslında faiz indirimi yapılması gerektiğini de net şekilde belirttiler. Ama toplantı notlarına ve tam açıklamalara baktıktan sonra net olarak karar vereceğiz. Anketlere baktığımızda Eylül ayında %90'lara yakın bir 25 baz puanlık minimum bir faiz indirimi fiyatlarda. Hem Kasım'da da hem Aralık'ta da yine minimum 25'er baz puanlık faiz indirimleri yüksek olasılıkla piyasada şu an fiyatlara dahil. Burada tabii endekslerin verdiği tepkiler de önemli. 20.000 puanlara kadar yaklaşan Nasdaq hem siyasi gerginlik hem Biden'ın çekilmesi hem bir taraftan da faiz konusunda biraz kafaların karışık olması, resesyon beklentilerinin de biraz gündeme geliyor olması, jeopolitik gelişmeler de burayı tabii ki etkiledi. Son dönemdeki jeopolitik gelişmeler, işte Netanyahu'nun Amerika'daki konuşmaları ardından İsrail'in yaptığı saldırılar. Dolayısıyla da bu karışık piyasada biraz güvercin tarafta %51 ihtimalle ben biraz daha güvercin açıklamalar bekliyorum açıkçası.
Peki özellikle bu beklentiler fiyatlamalar cephesinde az önce hisse senedi tarafına vurgu yaptınız ama emtialar üzerinde de bir etki yarattı değil mi? Asıl etki ne tarafta görülür karar sonrasında?
Aslında şöyle, 2450 onza kadar çıkmış, işte 85, 80-85 dolarlara kadar yaklaşmış Brent çok resesyon beklentileri nedeniyle risk off modundan dolayı hem hisse senetleri başta olmak üzere bütün piyasalar açıkçası risk off modunda satış yedi. Burada altın en yüksek satıştan en çok etkilenen altın ve gümüş oldu. Burada açıkçası benim kafamdaki senaryoda altın tarafında 2350 dolar seviyelerinin orta ve uzun vadede önümüzdeki dönem için çok iyi bir yatırım aracı olduğunu düşünüyorum. Çünkü Trump'ın hala da anketlerde önde olması hem faiz indirimlerini destekleyici, piyasayı genişletici hem de jeopolitik riskleri de arttırıcı bir etki yapacağı için bu beklentilerle ben FED kararının olumlu ya da olumsuz, ben az önce belirttiğim gibi güvercin taraftayım ve hem hisse senetleri tarafını hem emtia altın ve gümüş başta olmak üzere bütün emtiaları olumlu etkileyeceğini düşünüyorum. Ama benim düşüncemin tam tersi olsa ve altın aşağıya doğru bir trende girse bile ben bu düşüşlerin, her düşüşün alım fırsatı olarak değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Peki Kıvanç Bey, tabii burada DXY'nin yönü de önemli olacak. Son iki işlem gününe baktığımızda da 104'ün üzerindeki kalma çabası ve bir atak çabasını da takip ediyoruz ki an itibariyle 104.65'ten işlem görüyor. Euro dolar karşısında bir ayın en düşük seviyesini gördü. Bu özellikle nasıl bir etki yaratabilir doların yönü üzerinde ki Cuma günü de bu arada yine istihdam değil mi? Tarım dışı istihdam verilerini alacağız. O da dolar üzerinde etkili verilerden biri.
Evet.
Bu hafta paritede nasıl bir yön olur?
Aslında şöyle, diğer ülkelerin durumu Amerika'nın ekonomik durumuna göre çok daha düşük seviyede. Yani Euro bölgesine bakıyorsunuz, bir türlü toparlanamıyor. Oradaki merkez bankalarının çok net piyasayı destekleyici adımlarına rağmen İngiltere başka bir sorun. Japonya başlı başına büyük bir problem ve paritedeki Japon yeni paritesindeki hareketler oldukça dalgalı olmaya başladı. Günün sonunda DXY diğer Japon yeni, işte Euro ve sterlin ağırlıklı oluşan bir parite olduğunu düşünürsek, dolar da var tabii ki buranın içinde. Doların diğer para birimlerine karşı değer kazanması ve önümüzdeki dönemde de bu değer kazanmaya devam etmesi çok olası diye görünüyor. Buradaki faiz indirimleri, dolar tarafındaki faiz indirimleri doların gücünü azaltacak gibi bir görüntü sergilese de diğer ülkelerin durumu nedeniyle, burada altını tekrar çizmek istiyorum. Diğer ülkelerin durumu nedeniyle DXY de yukarı yavaş yavaş hareketine devam edecektir. Yani burada eskiden konuştuğumuz işte 100 dolarlara yakın seviyeler filan biraz zor gibi görünüyor açıkçası.
Peki Fed'in dışında hem hazır yine de vurgu yaptınız ki baktığımızda son haftalarda zaten oldukça hareketli. Burada önümüzdeki toplantıda yani Japonya Merkez Bankası'ndan da son açıklamaları yakından takip ettik ki enflasyon verisi de oldukça önemliydi. Yükselmeye yüz tutan bir enflasyon var. Bu hafta özellikle bir faiz artırımına gider mi? Yani bu ay gitmese bile bir sonraki ayı tercih eder mi? Ve bunun da yine yen cephesinde nasıl bir etkisi olur?
Açıkçası Japon yeni dolar paritesinden takip ediyorum ben. En doğru fiyatlamayı orası veriyor. Orada çok hızlı bir düşüş oldu. Buraların yani 150 dolarlar civarı, 150-155 dolarlar civarı bence buradaki yönü belli edecek bir gösterge. Japonya uzun zamandır birçok problemle, ekonomik problemle baş başa. Hisse senetleri piyasalarına özellikle çok destek verdiler. Son dönemde olmasa da ondan önceki dönemde çok iyi hareketler oldu. Ama bir türlü de enflasyonla istedikleri gibi bir politika, enflasyon yönünde istedikleri gibi bir politikada sergileyemediler. Dolayısıyla da Fed'in tam tersi burada da faiz arttırımı için bu toplantı olmasa da önümüzdeki toplantıları işaret edebilir.
Şimdi bu arada biraz içeriye de dönelim. Çünkü borsa cephesinde de hareketler dikkat çekiyor. 11.000 direncinin altındaki kapanışları aldık. Tabii yurt dışında şu anda farklı, sizin de senaryolarımıza baktığımızda çok farklı bir tablo beklenmiyor. En azından bu toplantılar için. Biz daha çok kendi gündem başlığımızla ayrışmaya devam ediyoruz ki içeride de zaten katalizör etki yaratabilecek başlıkları da geride bıraktık. Bundan sonra içeride ne o etkiyi yaratabilir Kıvanç Bey? Aynı zamanda tabii finansalların açıklandığı bir dönemdeyiz. Bilançoları alıyoruz. Nasıl bir etkisi olacak? Bilançolardan güç bulabilecek mi? Çok da güçlü bir bilanço dönemi beklenmiyor ama siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Nasıl bir etkisi olur?
Açıkçası enflasyon muhasebesinden sonra gelen bilançolar oldukça zayıf geldi. Geçen döneme göre oldukça zayıf gelen bilançolar çok yüksek seviyede. Burada hem beklentisizlik hem de faiz oranlarının görece olarak yüksek kalması borsanın biraz patinaj çekmesinde birinci neden olarak görünüyor. Son dönemde baktığımızda hem mevduat, toplam mevduat tutarı hem de likit fonları, para piyasası fonlarında olan toplam hacim oldukça artıyor. Burada da buradan anlayacağımız yatırımcılar <clears throat> Fixed income tarafını, risksiz getiri tarafını son dönemde tercih ediyorlar. Burada Moody's'in iki basamak not arttırımı beklentiler dahilinde değildi. O da birazcık burada out'a gitti. Yani yeteri kadar olumlu fiyatlanamadı. Burada tabii enflasyon konusunda yapılan Cevdet Hoca'nın yaptığı, Cuma günü yaptığı enflasyon ve faiz konusunda yaptığı vurgu da bu haftaki fiyatlamalarda bir miktar geriden gelmesine sebep oldu. Bu Moody's'in yeteri kadar fiyatlanmamasının sebeplerinden biri de bu oldu. Keza jeopolitik risklerin de artıyor olması, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın İsrail konusunda yaptığı sert açıklamalar da birazcık buradaki yatırımcıların kenarda kalmasına sebep oldu. Zaten bu yıl oldukça sektörel bazda çok <clears throat> farklılıkların olduğu bir yıl oldu. İşte iletişim sektörü, sigorta sektörü, bankacılık sektörü yılbaşından beri baktığımızda %90 gibi, %80 gibi getirilerle oldukça endeksin oldukça üzerinde getirilere imza atarken Mayıs sonundan sonra özellikle burada biraz durulmalar ve başka diğer sektörlerin de ön plana çıktığını gördük. Ben geçtiğimiz dönem Kasım ve Aralık ayında ilk 6 ay için özellikle bankacılık ve holding başta olmak üzere iletişim ve sigorta sektörünü de ön plana çıkartmıştım. Son dönemde de ben daha çok faiz indiriminin fiyatlara dahil olmasıyla birlikte işte demir çelik olsun, işte çimento sektörü, inşaat sektörü gibi sektörlerin bir miktar daha gayrimenkul yatırım ortaklığı gibi bir miktar daha ön plana çıkabileceğini düşünüyorum. Yayına girişte yaptığınız analizde de zaten en çok düşenler arasında sigortacılık, en çok yükselenler arasında inşaat sektörü endeksinin olduğunu belirtmiştiniz dün. Bu konjonktürün bir miktar daha devam etmesi çok olası gibi görünüyor. Ama şunu da göz önünde bulundurmak lazım. İyi kârlar edildi, dalgalanmalar olsa da bundan sonra oldukça seçiciliğin oldukça ön plana çıkacağı bir 6 ay olması söz konusu olacaktır. Bu şu demek değil, bir miktar borsa yatırımlarının mutlaka portföy sepetinde, yatırım sepetinde olmasında fayda var. Çünkü faizlerde bir miktar gevşemeler olabilir, özellikle mevduat faizlerinde. Burada kendimizi hem altınla az önce belirttiğim gibi hem de yurt içi hisse senetleriyle BIST tarafıyla bir miktar hedge ediyor diye düşünebiliriz. Burada tabii şeyi de göz önünde bulundurmak gerekiyor.
TÜİK'in açıkladığı enflasyona bir Türk halkında bir inanmama da söz konusu. Burada en son yapılan Koç Üniversitesi ile Konda'nın yaptığı hane halkı anketinde önümüzdeki 12 aylık dönem için %113 gibi bir hane halkının enflasyon beklentisi var. Piyasa beklentilerine baktığımızda profesyonellerin beklentilerine ya da Merkez Bankası beklentilerine, Merkez Bankası raporuna baktığımız zaman da bunun oldukça altında enflasyon beklentileri söz konusu. Burada şunu demek istiyorum, Türk halkı hala daha enflasyonun düşeceğine ikna olmuş değil. Hala daha açıklanan enflasyon verilerinin doğruluğuna ikna olmuş değil. Burada bu dezenflasyon sürecini başlatmak için önce hane halkını ikna etmek gerekiyor. Burada da hane halkını ikna etmeden de, enflasyondaki düşüş görmeden de borsa yatırımlarının birinci derecede cazip olduğuna da yatırımcıyı ikna etmek biraz zorlaşıyor.
Peki şöyle geniş bir soru soracağım o zaman. Yani bir ayı kapsayan bir soru. Eylül'e kadar sürecimiz var. Perşembe zaten ayın biri, yeni bir aya başlıyoruz. Peki az önce de bahsettiğiniz gündem başlıklarıyla da ilişkilendirip sormak istiyorum. Yani yerli varlıklar cephesinde hemen hemen her enstrümanda bir satış baskısını görecek miyiz Ağustos boyunca ta ki Eylül'e kadar?
Şöyle kısa bir cevap vereyim. Kısa vadeli analizlerde daha çok teknik seviyelere bakmak çok daha doğru sonuçlar veriyor. Burada BIST 100 endeksini de baz aldığımızda yaklaşık 6 aydır yükselen bir trend söz konusu. Bu yükselen trendde 10.600-10.700 civarından geçiyor. Eğer bu 10.600-10.700 seviyesi bu kötü haberlerle işte jeopolitik risklerin artması, işte beklentisizlik, gelen bilançoların en iyi ihtimalle paralel gelmesi, beklentileri karşılayamaması, bu seviyeler 10.600-10.700 seviyelerinde eğer tutunma gerçekleşirse ben tutunmanın 10.600 civarında gerçekleşeceğini ve yukarı devam edeceğini düşünüyorum. %51 ihtimalle diyeyim. Dolayısıyla da hisse senetleri tarafında bu seviyelerden alınacak, doğru alınacak sektörlerde, doğru yatırım fonlarında bence enflasyonun üzerinde, mevduatın üzerinde bir getiri bir aylık vadede söz konusu olacaktır. Ama burada altını özellikle çizmek gerekiyor. Eğer bu yükseliş trendi, uzun süredir devam eden yükseliş trendi 10.600'ün altında seviyelerde kalıcı olursak, 2 gün onun altında bir kapanış görürsek, buradaki senaryoyu rafa kaldırıp biraz kenara çekilip beklemek gerekiyor. Çünkü öngöremediğimiz başka bir etmen de devreye giriyor demektir.
Evet. Kıvanç Manzakoğlu, çok teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için. Kolaylıklar diliyoruz. Aktif Portföy Genel Müdür Yardımcısı Kıvanç Manzakoğlu bizlere eşlik etti değerli izleyenler. Şimdi kısa bir ara vereceğiz.